Amına koy.
Yeter lan yeter! Yeter!
Lan bu ne?
Kümesten gelen tıkırtı.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu ödülü geçen her zaman yanımda olan arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Ananı sikeyim!
Ne yapayım?
Ve burada bana oy veren değerli jüri üyelerimize ve bana olan inancını hiçbir zaman kaybetmeyen, desteğini hiç esirgemeyen Kuşa.
Ebesinin amı.
Kiminle konuşuyorsun kedi?
Ne olacak ulan it?
Boncuk dayı, görüşürüz. Ha o mu? Boncuk dayı Bir şey sordu da boş ver.
Bu nedir lan?
Hı. Sen ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim!
Neden?
Kümesten gelen tıkırtı konseri çekilişi vardı ya.
Evet.
Ne yapayım?
Kazanmışım.
Gerçekten.
Vay canına.
Sen de çekilişe katılmış mıydın?
Hayır canım. Ben o grubu hiç beğenmiyorum zaten.
Hangi grupmuş o?
Ananı sikeyim!
Kesin çok iyidir.
Kümesten gelen tıkırtı konseri.
Ne? Çekilişi sen mi kazandın?
Evet.
Yes!
Arayıp adresimi vereceğim ve bu akşam gelip evden alacaklar biliyor musun?
Ne yapayım?
Dünyanın en şanslı kuşusun Cici.
Köksal da böyle işte.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Haklısın.
Ananı sikeyim!
Kafayı bana görecek diye ödüm kopuyor.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Her dakika peşimde ama o beni asla yakalayamaz.
Amına koy.
Ananı sikeyim!
Yardım et, kurtar beni. Yalvarırım beni vermeyin. Kaçır beni Cici, uçup gidelim buradan. Kurtar beni.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sakin ol. Neler olduğunu anlat.
Amına koy.
Köksal.
Yeter lan yeter! Yeter!
Nasıl?
Başın büyük dertte dostum.
Ananı sikeyim!
Yine göre gittiğin her yere o da gelecek.
Selamun aleyküm.
Ne haber Kuço?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Olamaz. Ne olur Köksal gelmesin. Ne olur. Kargi.
Ananı sikeyim!
Kargi. Yalvarırım Köksal'dan kurtar beni. Portal açtığımı videoya kaydetti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Onu bahçesinden çıkarmamız lazım. Portalı öğrenirse bizim için hiç iyi olmaz.
Ama nasıl
Ebesinin amı.
Merak etmeyin, bir yolunu bulacağız. Hanımlar beyler, operasyonun adı Turist Toros.
Amına koy.
Adamımız bu Köksal, üç yaşında. Onda bize ait olan bir şey var. Hadi gidip onu alalım. Ha, var.
Ananı sikeyim.
Köksal'ı ödenmemiş faturalar servisinden arıyoruz.
Amına koy.
Acil ödemesi gereken faturalar olduğunu söyleyeceğiz. O
Ne olacak ulan it?
girip kaydı alacağız.
Merhabalar.
Ben.
Ödenmemiş ama kesinlikle ödenmesi gereken faturalar servisinden arıyorum. Köksal Bey'le mi görüşüyorum?
Ne yapayım?
Siz kimsiniz?
Ödenmemiş faturalarınız var.
Ananı sikeyim.
Fazla var ve bugün ödemezseniz kesmek zorunda kalacağız.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Demiştim ki hangi fatura bu? Elektrik mi? Su mu?
Ay hepsi hepsi geçmiş. Hepsini keseceğiz.
Kesecek misiniz?
Ne yapayım?
Siz nereden arıyorum demiştiniz?
Ben buradan arıyorum. Siz nereden açıyorsunuz?
Tamam, bazı aksilikler oldu ama zaten bu asıl plan değil.
Ananı sikeyim.
Planıma şimdi geldik. Köksal'ın televizyon frekansını bulacağız.
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Köksal panikle evden çıkacak ve biz de gelip hafıza kartını alacağız.
Aldığımız bir son dakika bilgisi için yayını kesmek zorunda kaldık.
Bu nedir lan?
Dünyaya düşmekte olan bir meteor var. Evet, yanlış duymadınız.
Ne olacak ulan it?
Dünyaya düşüyor. Nereye mi? İşte tam buraya. Burada yaşayan terk etmesi gerekmektedir.
Ananı sikeyim.
Buradakiler hemen çıkın.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Hey Köksallar! Ve diğerleri tabii.
Bu iş düşündüğümüzden daha zor.
Ananı sikeyim.
Bu sefer onun en büyük zaafını yakalayacağız.
Ananı sikeyim.
Bu sefer olacak. Köksal'a sahte bir posta ulaştıracağız. Postada bir haftalık bir tatil ödülü kazandığı ve hemen havalimanına gitmesi gerektiği yazacak. Köksal hazırlanıp çıktığında girip kaydı alacağız.
Ebesinin amı.
Kimden acaba?
Köksal Bey'e.
Köksal Bey, tebrikler. Bedava tatil kazandınız. Bedava tatil hakkınızı kaybetmemek için hemen havalimanına gelmenizi bekliyoruz. Çok acil gelin, bavul falan hazırlamayın. Bedava kıyafet ödülü de kazandığınız için onu da biz vereceğiz. Çabuk gelin, acil. Oley be! İyi de nerede tatil kazandım ben?
Posta!
Hı? Aa! Söylemeyi unutmuşuz. Dünyanın en çok yıldızlı otelinde en lüks odasında tatil kazandınız. Hemen gelin çabuk. Ama bu akşam işim var.
Amına koy.
Olmaz mı ya?
Yine posta!
Yarın olmaz. Hemen gelmeniz lazım. Çabuk. Yine.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ne? Ne?
Posta! Lütfen.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yeter lan yeter! Yeter!